Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Tabii ki konumuz Devlet Bahçeli'nin hepimizi şaşkınlıklar içerisinde bırakan o açıklaması. Çünkü M H P lideri, yani Türkiye'nin en milliyetçi partisinin lideri Devlet Bahçeli çıktı ve dedi ki Abdullah Öcalan'ı serbest bırakalım, gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşma yapsın, P K K'nın terörü ve silahı bırakacağını buradan ilan etsin. Daha bundan üç güne kadar bırakın böyle bir konuşmayı, Selahattin Demirtaş adını ağzına alanlara hain denildiği bir ülkede tabii ki böyle bir açıklama gelince hepimiz şaşıracaktık. Ama yine de bir şey söyleyeyim. Böyle bir barışma duygusu varsa ve arkasında da iyi niyet varsa elbette hepimize yapması gereken şey bu adımı desteklemektir. Ama biliyoruz geçmişte üç kere daha böyle büyük Kürt açılımları, Kürt çözümleri yapıldı. Meydanlarda Abdullah Öcalan'ın mesajları okundu ve sonu her defasında hasretle bitti. Ayrıca bunu ortaya atanlar ortadan çekildikten sonra samimi olarak bunu destekleyen insanlara hain bile denmeye başladı. O yüzden biz sütten ağzı yananlar bu olaya da yoğurdu üfleyerek bakıyoruz. Tabii bir de şu var. Yani Türkiye'de barışma demek sadece Kürt kesimiyle barışma mı anlamına geliyor? Toplumun yüzde ellisi bugünkü iktidara oy vermiyor. Onlarla barışma ne olacak? Abdullah Öcalan'a gösterilen bu muhabbet toplumun o kesimine hiç gösterilmeyecek mi? Osman Kavala, Gezi'den içeride olanlar, o insanlar hala içeride yatmaya devam edecekler mi? Selahattin Demirtaş ne olacak? Yani Abdullah Öcalan serbest kalacak, o hala içeride mi yatacak? Bütün bunlar varken şimdiden hemen böyle açık bir destek vermek doğrusu ben içime sindiremiyorum.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.